Bu hayatı seviyorsunuz.
Bu hayatı seviyor.
Bu hayatta mutlusunuz yani.
Mutluyuz, hiçbir kederimiz yok, hiçbir sıkıntımız yok. Televizyonu açıyorsun, bazen birinin evine varıyorsun oturmaya.
Eyvallah yenge hanım. Çok.
Adam evde 4 kişi. Selam aleyküm diyorsun. Adam sadece bir aleyküm selam diyor.
Evet.
Adam oraya oturmuş. Avradın elinde bir telefon, çocukların elinde bir telefon. Bir öte kaydırıyorlar, bir beri kaydırıyorlar. Senin geldiğinden kimsenin haberi yok. Niye diyorsunuz? İnternete girdik, internete girdik. Hiç mi çıkmıyorsunuz bir internetin içinde ne var? Böyle yani, günleri böyle geçiyor.
Hepimizi esir aldı, bağımlı etti internet.
He. Ben 2 dakika bakayım onun içine, benim kafam dönüyor, eve gelemem ben. Araba tuttuğu gibi oluyor ben internete baktım mı.
Mutluysanız sıkıntı yok.
Biz mutluyuz. Bizim bu hayatımızda mutlu. Ha, el bizi belki de yadırgar, belki de der ki işte bunlar geri kalmışlar, bilmem ne etmişler. Millet ne derse desin. Huzurluyuz, mutluyuz. Bir gün haber dinliyorsun. 15-20 güne bir açıyorsun televizyonu. Varıyorsun bir yere. Adamın dediği, anlattıkları şu. Filan yerde filan gasp etti, filan yerde filanı öldürmüşler, bilmem ne etmişler. Huzursuz oluyorsun yani. Şimdikinin yaşlıları, ben onlara yaşlı demiyorum yani. Onlar teşekkür ederiz diyorlar. Teşekkür olur mu ya? Adama o kadar hizmet etmişsin, kucağına almışsın, gezdirmişsin, teşekkür ederim sana diyor. Bunu hep bu şeyle ödeşiyor. Eski ebem dedem bize böyle alkış ederdi. Alkış ederken de derdi, oğlum derdi, dallanasın, pürlenesin, 5 oğlun, 4 kızın olsun, oğlunla ordu olasın, kızınla komşu olasın. Ağrıyı bincimeyesin, taş diyen tuttuğun altın olsun. Ağ sakallı, yüzü nurlu bir pir olasın yavrum dedi ebemiz bize. O ebelerimizin alkışı bizim başımızda. Şimdi adama ben yaşlı demiyorum, hizmet edesim de gelmiyor. Adama bir şey diyorsun, adam teşekkür ederim diyor. Ben de sana ederim diyorum, ne diyeyim başka? Yani o ebelerimizin alkışı bizim başımızda.